Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. Afrika'dayız, Çad'dayız. Mazlumların, yetimlerin yuvasındayız. Şu anda yemek ikramlarımız hazırlanıyor. Ablalarımız tepsilere yemekleri koyuyor ve birazdan mazlumlarla, yetimlerle bu yemekler inşallah buluşacaklar. Buradaki hayır sahiplerinden Rabbim her birinden razı olsun inşallah. Onların göndermiş olduğu hayırlarla burada yetimler ve mazlumlar doyuyor. Mevlid Kandili'nden, Afrika'dan, Çad'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Şükürler olsun. Mevlid Kandili'nde kardeşlerimizi göndermiş olduğumuz hayır sofralarıyla buluşturduk. Rabbim sizlerden razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul eylesin inşallah.